Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben kurayım mı abi?
Kur. Chapter 3'e geçelim hadi.
Chapter 3 mü kurayım?
Evet, Chapter 3'e geç.
Kurdum. Ki, abi sen mermici ol, tamam mı? Ben cancıyım.
Ya cancı önemli zaten. Bırak mermiyi.
Mermici olur zaten biri.
Sakın dolmasın. Dolduysa hemen çık sen de.
Olmadı.
Geldim.
Neyse.
Baktım gerçekten Chapter 3'ü mü açtım diye.
Hadi mermici ol abi. Mermici ol, mermici.
Chapter 3'ü açmışsın gerçekten de.
Mermici ol. Chapter 3 evet.
Mermici oldu biri bak.
Ah, o doğru.
Yapmadın mı?
Mermici oldu, güzel.
Hem de 5 level oldu. Muhteşem.
Muhteşem, evet. Mantıklı, muhteşem. Devam ediyoruz chapter.
Devam ediyoruz. Chapter ne?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkada taşlar mı?
Evet.
Arkada taş.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkada taşlar.
Arkadaşlar.
Really?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi, abi.
Arkadaşlar büyük ihtimal biz az önce chapter'ları yanlış oynadık. Bu chapter 2. Biz chapter 3 oynadık. Boss dediğimiz var ya.
Hı?
O chapter 3.
Her şey de bu dünyada her şey tersine gidiyor.
Arkadaşlar evet. Biz hikayeyi yaparken bunların hepsini chapter'ları gerçekten sıraya dizeceğiz.
Gerçek zombiler.
Az öncekileri zombiden saymıyor muydun?
Saymıyordum. Onlar bir kere bile zombi değildi.
Altına yaptı.
Yapıyoruz be.
İki elektrikçi.
Deli bir del gibi geliyormuş.
Mermici, iki cancı, elektrikçi, iki elektrikçi, bir mermici, bir cancı, bir de bir tane daha cancı.
Nereye gideceğiz?
Tamam. İkimiz şu anda berbat. Sakın o tarafa gitme. O tarafa giden ölüyor. Kodi 19.
Nerede?
Kaçak yeri var.
Ben gelemiyorum.
Kodi 19.
Abi siz gelemiyorsunuz benim olduğum yere.
Lan gelsene.
Gelemiyorum.
Aferin, kapı kapanmış. Sana gel dediğimize gelecektin.
Tuğla mula düşecek şimdi kafana bak görürsün. Öleceksin orada öleceksin. Öleceksin öleceksin. O ne ya? Çabuk buraya gel ateş. Bizim oraya girmemiz gerekiyor Hüseyin.
Hı?
Yangın geliyor yangın. Yangın geliyor. Kurtar beni. Ah! Wow.
Abi.
Hadi hadi yürüyün arkadaşlar. Hüseyin gelemiyor. Sakın bu asite düşmeyelim. Bak adama bak ya. Adam boş yere anda kurdu.
Yine sizin olduğunuz yere gideceğim senden girip abi.
Hayır sakın. Çıktın mı? Çıktın değil mi?
Yanlışlıkla.
Tamam gir hadi gir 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 gir.
Giriyorum giriyorum dur. Abi burada düşme biz bir kere oynamıştık. Hepimiz birden düşüp ölmüştük.
Öldük yani hakikaten.
Evet dedim. Geliyorum abi. Abi.
Şu an körüm.
Geldim geldim.
Neredesin? Düşmedi mi? Burada mısın bizim gibi?
Evet.
Buradasın değil mi? Işık var şu an burada. Aşağı düştün mü?
Düştüm.
Tamam ben de buradayım.
Merhaba abi. Ah ama girdiğim iyi olmuş canım full.
Tamam.
<laughs>
Bilmem misin şapşal şapşal. Geliyor. Bir şey geliyor.
Kim?
Ha, İleriden bir şey geliyor.
Bir şey konuşuyor.
Benim Free Smith diyor.
O ne?
O kadar İngilizcem yok.
Su geliyor.
Çabuk koş. Beni direkt buraya attı.
Ben de geldim.
Ölüyordum ya. Beni direkt 65 canımı götürdü.
Abi bak su geliyordu. Tek atıyor. Bir tane adam kaldı.
Orada mı?
Evet.
Yok kanka doğru, onlar buraya ışınlanıyor merak etme. Kalsaydı down deyip düş. Oo, Hüseyin bak bak bu zombi var ya. Tam merdivenin oradaydı, bir vurdum uçtu. Bıçakla vurması çok zevkli ya. Bir vuruyor havaya kadar böyle diye uçuyor.
Ben bıçakla vuracağım. Otomatik vuracağım ben ama.
Telif yiyecek şimdi bizi. Bu ne lan?
Among Us mıyız?
Para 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 para. Mermiymiş be. Boşu kullanma sakın onu. Kan var burada. Kan ne demek? İlerideki yazanları görmeye çalışırken ben. Allah Allah. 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 Hakikaten de Allah Allah yani. Ha zombilerin arasına niye giriyorsun? Aa kırışım böyle çok zevkli. Bak bak Buradan fırlıyor.
Abi bak.
Buradan fırlıyor.
Bak kılıçla vurdum, derisi gözüküyor.
<laughs> Arkamdan zombi geliyor.
Yo, abi bak camı kırıp gelmişler.
Evet diyorum ya. 2 saattir diyorum abi bak vurdum neresine geldi.
Abi abucu da sana vurmuşsun. Abi kafana kafana vuracağım.
Geliyor musun? Ben en öndeyim bir kere.
Geliyorum geliyorum.
Kafama kafama vurmak için önüne gelmen lazım. Aa geldi. Koşarak zombilerin üstüne.
Abi uydurma.
O ne?
Bebek zombiler var.
SCP-49 zombisi geliyor.
SCP-49 zombisi geliyor tabi.
Bağırma.
Sen anlamazsın öyle.
Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Dur açıp afıyor.
Kapıyı.
Open the door.
Sen FBI değilsin. Yanındaki elektrikçi tesisatçı Allah. Allah.
Abi bir kere daha oynayalım.
Aa, ammo kurdu. Ammo. Ammo. Aldım. Mermi tamam.
O düşme.
Daha sakın almaz. Zıplayacağız.
Abi geçtim.
Arkadaşlar gelin.
Gidiyoruz. Asansör burası biliyorsun değil mi?
Oh! Bak şimdi hazır mısın?
Doğrudur.
Eline taramanı al. Açılacak bir anda üstümüze zombiler yağacak. Aa müzik.
Aynen gelecek.
Bu neydi la?
Bu neydi lan? Neredeyiz biz?
Asansör düşmüş, kırılmış, buraya fırlamışız. Ve kıpırdayamıyoruz.
Baba geldi. Baba geldi.
Mermi var burada. Koru beni. Ben bir şey söyledim.
Oh.
Söyledim.
Gelmeyecek mi?
Aferin beni koru dedim. Yere can koyarak.
Canın az mı?
Herkesin canı az.
Kurdum benim de canım azmış.
Al.
Gelin gelin buradan.
Çıktın mı?
Buradan gideceğim.
Herkes canını bastı. Ben yokken biri düştü mü?
Hayır. Buradan buradan. Merdiven var.
Niye oraya götürüyorsunuz? Gelin buradan.
Buradan.
Aa ne buradan? Oradan işte.
Adamın biri girdi buradan bak. Ha ben de girdim.
Sen de.
Gel zıplasana. Zıpla oradan.
Gelemiyorum.
Geldin mi?
Çok karanlık.
Ha, gel arkana dön arkana.
Hı.
Koş koş. Kanlara değmeden. Mermi. Bir şeyler gelecek.
Eğildim. Geldi.
Şimdi timsah kafalı.
Timsah kafalı. Eski bir timsah değil mi o?
Yoo, ne alakası var?
Eski bir timsah. Eski bir timsah dibinde ne arıyorsun?
Arkanda.
Bu yapıyor ya.
Ne? Söyledim anne video bitmeyecek.
Ne yapıyorsunuz?
Eve babamız geldi arkadaşlar. Babamız.
Baba işi geldi. Baba iş, baba iş. Arkadaşlar evimizde baba işi geldi.
Wow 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 wow. Kapı açılmış.
Ben erkeğim erkek. Sen de erkek ol canlan.
Ya bir susar mısın?
Cansana. Cansana. Cansana.
Bence çok iyi ilerledik bu 3. bölümde.
Evet.
Yani
Yanda kaçıncı bölüme geldiğimizi gösteriyor mu? Çıkarım.
koşarak mı çıkıyorsun?
Evet.
Koşma açık mı senin? Ana açıkmış hakikaten de. Aha! Ne oldu?
Dur mermimi alayım.
Koşma tuşum kapalı basılı kalmıştı. Aldın mı?
Boss, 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 boss.
Boşla kapışacağız, boşla kapışacağız. Hazır ol.
Boss. Boss demiştim.
Benim geliyor. Oo, Hüseyin!
Hı.
Vurdum mu fırlatıyorum. Oo!
Evet.
Bir vursun sana bak, bir tane vur.
Benim sonuncu bölümde de fırlatıyordu. Bütün bosslar öyle.
Az önce ikinci bir oynadığımız her yere can kur. Yan yere kurma, farklı yerlere can kur.
Hah. Kurdum alayım canı.
Biraz da ben kurtardım öyle.
Dur. Can kurma şeyin dolsun.
Evet. Aa!
Her bosslar fırlatıyordu. Sonuncu bölümde de fırlattı.
En sonuncu dediğin çok zordu değil mi?
Evet.
Yani eminsin onun sonucu olduğundan. Ne kadar zorsa ona göre çok.
Evet. Yerleri falan vuruyor.
Bizi mi?
Evet, evet.
Bak etrafa can koyuyor. Can kur canı etrafa. Kur.
Kurdum.
Şimdi mi?
Kuruyor evet.
Aferin kurdum.
Ve aşırı vuruyor. İlgilenin biraz, canım çok az.
Aa!
Bu doktor değil mi?
Evet de can kullansana sen. Canın var ya çok az.
Kullandım.
Aynen doğru, bir canı varmış. Kur yere.
Daha kullanmıyorum.
Son bir tane kurdum. Evet, kurguladım.
Nereye kurdun?
Her yere kurdum işte.
Burası mı?
Azıcık yardım, mermim bitti. Tabanca sıkacağım. Ya bu ne ölmez bir şeymiş ama. Aa, mermi var. Bir kere alabiliyoruz. Birbirimizi kaldır kaldır. Hüseyin, ben düşersem beni kaldır. Doktor olarak biri ölse bile diğerini...
Öldü öldü.
Tamam.
Ben koşuyorum. Ben öldürmüştüm.
Tamam. Hayır. Bak, doktor olarak eğer bir doktor ölse bile diğer doktorun ölmemesi lazım. Neden biliyor musun? Doktorlar normal bir insan kaldırdığında daha uzun sürede kaldırıyor. Ve canı yarıya getiriyor kaldırdığında.
Abi.
Ama doktorlar tam tersi. Çok hızlı kaldırıyor ve canı %100'e getiriyor. Herkes de bitirdik ve ışığa doğru gidiyor.
Kazandık.
Bağırma lütfen.
Boss. Ben sonuncu bölümü aşırı biliyorum.
Yeteri kadar uzun bir video oldu.
Çok güçlü boss.
Bitirdin mi peki?
Bitirdim. Kazandım.
O zaman bugünlük videonun sonuna gel artık.
Evet. Evet. Bugün videonun sonundayım arkadaşlar. Görüşürüz.